arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> tamam. Hey seni görmek güzel kardeşim. Hey bu da ne? Ciddi misin yine mi? Önemli bir şey değil. Belaya bulaşmayacağını söylemiştin. Ama ikimize de laf sokuşturuyordu. Ee? Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş. Neyse yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin. Sen gülmezdin. Yaptığımı değil dediğimi yap. Al. Hasta olacaksın. Pekala. Peki senin burada ne işin var? Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar. Sana bir şey verecektim. Ben Noel'i bekleyemedim. Ne? Dışarıda. Hani beladan uzak duracaktık? Ama bu bir istisna. Hı hı. Çok güzel yaptık. Hadi, hadi. Bana elini ver. <laughs> Çok hafifsin. Rahibeler seni beslemiyor mu? Mekan ah. boş gibi <laughs> duruyor. Nerede herkes? İncil okumasında. Evet. Onları hatırladım. <laughs> <laughs> Peder dafini alemde. O aralarındaki en iyi insan. Gelip bir merhaba der. Eh, suçluluk hissetmek istemiyorum. <laughs> Bu tarafa. <laughs> evet. Cevaplışıyoruz. <bir de> <laughs> eh, kolay oldu. Açık bırakmamışsın. Şey açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım. Ee, boş versene yukarı yoldan gideceğiz. Yukarı yol mu? Sen peşimden gel. Şimdi seyret. Oh. Ve yukarı yoldan gidiyoruz. Bunu daha önce <laughs> yaptın mı? Ee, bir iki defa. Hı. İşte hadi. Sıra sende. Peki sen neler yapıyorsun? <laughs> Çoğunlukla çalışıyorum. O kızlarla çıkıyor musun? Kimle? <laughs> ha, Crystal. Ha dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız. <laughs> Cesaret yoksa <laughs> zafer de yok. Oh, oh. Hey kafaya takma atlayabilirsin. Oh, i̇şte abartmaya gerek yokmuş. Evet. Yanımdan uzaklaşma. Evet. Havada mı ha? Evet, edemezsin. Hadi bu taraftan. Tam arkandayım. Yaptığı some ve dikkat ve dikkat tamam be ah, Nathan Nathan <laughs> tamam. Tam ortasında yavaşça ve dikkatlice yavaş ve dikkatli <laughs> Günah mıydı Bence günahtı hazır mısın tarzan Evet Buyur öyleyse Sen hadi. Eh. O kadar yüksek sıçrayamam. Pekala. Güzel manzara ha? Evet. <laughs> Fena değil. <gülüyor> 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 Sen daha önce buraya çıkmış mıydın? Özellikle bu çatıya mı? Hayır. Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi? Az çok biliyorum. Burada bekle ve beni izle. Oh, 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 oh. Sıra sende. Lanet olsun. Ah. Tuttum. Hadi. Başardın tabi. Hadi beni takip et. Bak ne diyeceğim. Bunu sen de ne istersen. Gerçekten mi? Evet gerçekten. Ben peşinden geleceğim. Tamam. Aferin sana Nate'e. Hadi bakalım. Oh! <laughs> Tamamdır. İşte bu kadar. Dışarıdayız. Pekala. Nasıl buldun? He? Vay! 250 cc'lik mi aldın? 250 mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu 500 cc ikiz motor. Hadi canım. Evet. Nereden çaldın? Hey. Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım. Gel hadi, otursana. Ne? Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın. Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama... ...şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor. Ne kadarlığına? Eh, aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama tamam mı? Yani beni ekiyorsun. Hadi ama duygusallığa gerek yok. Sanki beni yetimhanede bıraktın yetmiyormuş gibi. Söylesene bunu bana nasıl yaparsın? Dur biraz senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan ne? çıkınca... Ne birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen. Götüremem kendimi zor idare ediyorum. Ben de çalışırım. Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama... Tahmin bile edemez. Evet en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan bana güvenmelisin. Bu hiç adil değil. Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi? Evet. Şey, aslında motor bugünün tek sürprizi değildi ve sıradaki sürprizi bozacağım. Nedir? Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi alıcıyı izledim. Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse. Için... Hayır, yemin ederim doğru. Nerede peki? Şey, şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki? Aslında çalmaya yani. Eğer bizimse çalmış sayılmayız değil mi? Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim. O zaman biz de yakalanmayız. Hazır mısın? Hazırım tabii. Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? <laughs> uh. ¡Acabemos con esto! Oh, ¡Dale! <laughs> ¡Chingada! Este gringo sabe pelear, ¿eh? ¿Dónde está esto? ¿Eh? ¡Míralo! A ver cómo te sales de esto. ¡Vuelve ahí! ¡Golpeo! ¿Qué tal esto?

Ahora sí, Ay, pero, Te vas a arrepentir. ¡Te uh. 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 voy a matar con uh. mi mierda! Uh. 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 ¡Te voy a cerrar la bocota, gringo! Eh. ¡Ya basta! Uh. Uh. Tío, uh. Uh. ¡No uh. me dejes! Hey, ¡Habes cambiado de ¿qué? ¡Ah, le dimos falta! Voy a matar, y digo mierda. ¡Ey, ¿Te tienen que la ¡Te a sacar tiras por el culo! ¡Solitaria! ¡Cállalo! yo! ¡Te voy a estar esperando aquí, eh! ¡Abre! Hadi, yapma. ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede? İçindesin zaten. Tadını çıkar. Çıkarırım. Gracias. Kalk hadi. Ah be, çok da güzel bir rüya görüyorsun ha. Ah, hey, hey! Tamam, sakin ol. Ah! <laughs> tamam, sakin ol. Bu ne? Bu